Çok çok mutlu olurum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Transfere geçtik. Ee, Yusuf Demir Ümraniye Spor'a gitmeyi kabul etmemiş ama bence gitmeli. Hata yapmış. Şu an şu haliyle çok oynayabilecek durumda değil. Okan Hoca hamle oyuncusu olarak bile şu an için düşünmüyor arkadaşlar. Performansında çok ciddi sıkıntılar olduğunu belirtelim. Keşke e, Yusuf Demir Ümraniye Spor'un teklifini kabul etseydi. Geldik buraya. Rıdvan Dilmen demiş ki <clears throat> Galatasaray'a bir sol bek şart. Ben olsam Uğur Çiftçi'yi alamıyorsam Hasan Ali Kaldırım'ı tercih ederdim. Hasan Ali Kaldırım arkadaşlar taraftarın tepkisi ve taraftarın istememesi nedeniyle aynı Caner Erkin gibi <clears throat> şu an için e, Galatasaray'ın gündeminde değil. Galatasaray Uğur Çiftçi'ye odaklı bir şekilde bu transferi çözmek istiyor. Son durumu da birazdan aktaracağım sizlere. Ama Rıdvan Dilmen'in dediği gibi Uğur Çiftçi'yi alamıyorsan Hasan Ali Kaldırım'ı al vesaire çok gündemde değil Galatasaray'ın. Geldik buraya. Ajans bin dokuz yüz beş. Yani Süleyman abi, Süleyman Rodop bakın ne demiş. Galatasaray Uğur Çiftçi transferinde tüm, tüm problemleri giderdi. Oyuncu ve Sivasspor ile anlaşma sağlandı. Giresunspor maçında sol bekte Uğur Çiftçi görev yapacak. Şimdi ismini açıklamayacağım. Bu bilgiyi Galatasaray tarafından almadım. Sivas tarafından aldım. Ben biliyorsunuz Sivaslıyım aynı zamanda. Ee, Sivas'ta yönetime yakın, çok güvendiğim bir isimden aldım. Aslında Galatasaray Uğur Çiftçi'nin de baskısıyla e, Mecnun Otyakmaz'ı ikna etmiş durumda arkadaşlar. <clears throat> Yani Galatasaray anlaşmayı yapmış durumda. Mecnun Otyakmaz tamam diyor. Uğur Çiftçi ben gitmek istiyorum diyor. Ve bu iş olmak üzere. Fakat Rıza Çalımbay bir tane sol bek istemiş. Bu sol beki vermeden Uğur Çiftçi'yi satmayın. Bu sol beki vermeden Uğur'u satarsanız beni zor durumda bırakırsınız diyor. Bu nedenle satışa izin vermiyor. Evet, Şener K. Galatasaray Mecnun Otyakmaz ve Uğur Çiftçi ile anlaşmış durumda. Para, her şey konuşulmuş durumda. Sorun yok. Ama ve lakin Rıza Hoca bir tane sol bek istemiş. Kim istediğini bilemiyorum. Bu oyuncu transferi gerçekleşmeden Uğur Çiftçi'nin satılmasını istemiyorum diyor. Ha, bunu zorluk çıkartmak için mi yapıyor? Ben Rıza Çalımbay'a haksızlık yapmam. Rıza Çalımbay Galatasaray maçlarından sonra çok konuşuyor. Sürekli Galatasaray'a hedef gösteriyor ve Galatasaraylılar kızıyorlar, haklılar. Ama Uğur Çiftçi konusunda Rıza Çalımbay haklı. Kendi açısından. Diyor ki bana sol bek almadan satmayın diyor. Ama Galatasaray Süleyman abinin de dediği gibi Mecnun Otyakmaz ve Uğur Çiftçi ile anlaşmış durumda.
Bu transfer muhtemelen Rıza Çalımbay'ın o istediği sol bek alındıktan sonra gerçekleşecek. Giresun maçına yetişir mi? Giresun maçı hafta içi değil değil mi arkadaşlar? Ne zaman Galatasaray'ın Giresun maçı? Bana tarih yazar mısınız? Hafta sonuysa yetişebilir. Sivas hafta içi transferi çözer. Şöyle bakayım bir. Galatasaray'ın e, Giresunspor maçı ne zaman bir bakalım. <clears throat> Hemen şöyle lidere puan top, tablosu. Evet, cumartesi günü bir arkadaşımız yazmış. Tamam. Cumartesi yetişebilir arkadaşlar. Pazartesi, salı Sivas transferi bitirir. Çarşamba, Perşembe de Uğur Çiftçi Galatasaray'a katılır. Zaten antrenmanlı futbolcu, hazır futbolcu ve Galatasaray'da oynar. Uğur Çiftçi durumu bu arkadaşlar. Mecnun Otyakmaz ve Uğur Çiftçi ile anlaşılmış durumda. Başkan satma konusunda tamam, okey ama Rıza Çalımbay'ın istediği stoper, şey sol bek gelmeden bu satışa onay vermiyor ve Mecnun Otyakmaz da e, ki burada Rıza Hoca da açıklama yapmış. Onu da getirelim. <clears throat> Şöyle bir açıklama yapmış. Videosunu da benim kanalda izleyebilirsiniz. Sol bek almadıktan sonra Uğur'u vermeyeceğiz. Ama bir isim vermiş sol bek için. Sol bek için bir isim vermiş arkadaşlar. <clears throat> Hasan Ali bile olabilir. Veya Caner Erkin olabilir. Ben size söyleyeyim. Hasan Ali veya Caner Erkin olabilir. Muhtemelen o transferi yapacak. Sivasspor Galatasaray'da Uğur Çiftçi'yi alacak. Evet, Yıldırım Küçük ne demiş? Cumartesi saat on dokuzda e, açıkçası ben bu transferin bitebileceğini, yani on dokuza kadar bu transferin bitebileceğini düşünüyorum. Haji Wright ve Uğur da son dakika. <clears throat> Haji Wright'la ilgili e, tamamen e, Haji Wright gündemden çıkmış, Galatasaray'ın transfer planında yok diye bir şey yok. Antalyaspor'la tekrardan görüşüldü. Fenerbahçe ile bu iş olmazsa Galatasaray olabilir. Galatasaray'a bu transfer, Galatasaray için bu transfer gerçekleşme noktasına gelebilir. Ama bugün ben bir yorum gördüm. Kim yapmıştı bu yorumu? Sevgili arkadaşlar. Icardi'yi de unutturmayın. Icardi ile ilgili de bilgi vereceğim. Ee, sanırım Süleyman Rodop söylemiş. Cenk Ergün Musa Dembele transferi için e, bir Fransa'daki bir yakınıyla beraber temaslarını devam ettiriyor. Galatasaray hem Musa Dembele ile hem de Lyon kulübüyle temas halinde. Kim için? Musa Dembele transferi için. Peki benim bir tane videom var. Galatasaray sağ gösterip sol vuracak diye. Size günlerdir Galatasaray'ın gündeminde Musa Dembele ve Lukaku Memphis Depay'da vardı. O gitti Atletico Madrid'e. Bu tarz bir santrafor var. Özellikle Musa Dembele benim için sürpriz olmaz. Bir anda sağ gösterip soldan Musa Dembele'yi getirirse şaşırmam demiştim. Bunu bilin arkadaşlar. Galatasaray Musa Dembele için bastırıyor. Opsiyonlar içerisinde Lukaku da var. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ben ilgi olduğunu biliyorum ama transfer biter mi bitmez mi? Bununla ilgili ben çok net bir şey söyleyemem. Ama opsiyonlardan bir tanesi de Romelu Lukaku. Ama inşallah Musa Dembele olur. Çünkü Musa Dembele sağlıklı bir futbolcu ve şu ana kadar da en iyi teklifi Galatasaray yapmış durumda. Ama bakın bir kez daha söyleyeceğim. Benim bugün değil, bayağı bir süredir, bayağı bir transfer yayınında Musa Dembele bilgisini sizlere verdiğimi, Musa Dembele için Galatasaray'ın çalışma yaptığını söylediğimi hatırlayın arkadaşlar. Galatasaray'ın gündeminde Musa Dembele var. Mauro Icardi'ye geçelim. Mauro Icardi ile ilgili e, benim öğrendiğim detayı aktarayım sizlere. Arkadaşlar, Galatasaray Paris Saint-Germain'e bonservise indirime ikna etmiş gibi gözüküyor. Çünkü Icardi Galatasaray'da kalmak istiyor. Icardi Galatasaray'da devam etmek istediğini hem Galatasaraylı yöneticilere hem de Paris Saint-Germain'li yöneticilere iletmiş durumda. Ama ne olur sezon sonu atıyorum United devreye girer, United'a gitmek istiyorum der, onu bilemeyiz. Ama şu anki psikolojisi, şu anki düşüncesi Galatasaray'da kalmak yönünde. Ve Galatasaray'a tek bir şey söylemiş. Şampiyon olursak Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliriz ve kalabilirim demiş. Bakın Icardi'nin kalmasının şifresi şampiyonluk arkadaşlar. Galatasaray şampiyon olursa Icardi kalır. Net söylüyorum. Tabii başka bir takım bir anda gelip kafasını çelmezse. O yüzden sezon sonuna da bırakmamak lazım aslında. Nasıl çözeceğim bilemiyorum. Ama Icardi'deki detay bu. Galatasaray şampiyon olursa kalabilirim demiş Galatasaray yöneticilerine. Niye? Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Ha, eleme oynayacak Galatasaray. iki üç takviyeli o elemeleri Galatasaray geçebilir. Türkiye'de her zaman bunları ilk olarak başarmış kulüp Galatasaray'dır. Bunu unutmayın. Icardi'deki detay bu arkadaşlar. Evet, ben de farkındayım. Dümem. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek de zor oldu artık. Farkındayım ama benim duyduğum bu arkadaşlar. Icardi Galatasaray'da kalmak istediğini söylemiş. Paris Saint-Germain indirime sıcak bakıyor. Fakat bir kez daha söylüyorum. Kalması için Galatasaray'ın şampiyon olması gerekiyor. Onun için de Icardi'nin katkısına ihtiyacı var. Icardi bu golleri atmaya devam ederse zaten Galatasaray şampiyon olacak. Lazio teşekkürler. Eyvallah. Sizler de süper gözüküyorsunuz. dört yüz otuz iki kişi olduk.
Ee, sağ olun. yirmi bir Ocak Cumartesi, tamam. Ee, Cumartesi gününü boşa çıkarttık zaten. <clears throat> Şanel Levent Bakırcı, Eyüp Bey iyi yayınlar. Katılmamız halinde bu kadro ile Avrupa Kupalarında şansımız ne olur? Bu kadro biraz yaşlı, takviye gerektirir. Sağlam birkaç transfer gerektirir. Ramazan Kabaağaç, Juventus'ta iyi oyuncular satışa çıkacakmış. Belki bir şey düşer mi oradan bilemiyorum. Evet. James Rodriguez ne durumda? Galatasaray'ın e, Galatasaray'a önerildi. Eden Hazard da önerildi. James Rodriguez, Eden Hazard önerilmiş durumda. Ama Galatasaray e, herhalde bu hatayı yapmaz diye düşünüyorum. Benim kadar göbeği var. Ben daha fit olabilirim hatta. Yani James Rodriguez, şey, pardon, Eden Hazard'dan. James fit. James'te sorun yok. Ama onun da Seferovic gibi performansı yetersiz. Ama Eden Hazard'ın benim gibi göbeği var arkadaşlar. Ben, bende de çok göbek yok bu arada yani. Onu söyleyeyim. Zaten Hazard'da da çok göbek yok. Hani obez de değiliz yani. Kendimi de çok gömmeyeyim dedim bir yandan. İlhan Şahan abi iyi yayınlar, kolay gelsin demiş. Sağ olsun. Ee, Abdülkerim cezalı, Nelson da sakatlığı dolayısıyla oynam oynamazsa ne olacak? Onun için kadro iyi transferlerle takviye edilmeli demiş. Dur bir rahat nefes alalım ya. Bir gün, iki gün falan Giresun'u düşünmeyelim ya. Sonra bakacağız. İki gün düşünmeyelim. Giresun'un da en iyi oyuncuları yok. Bu arada Giresun bu ligin kadro kalitesi olarak, kulübü olarak, rotas- rotasyon olarak en sıkıntılı takımlarından biri. Ama iyi top oynuyorlar. Kimyaları iyi. Yani güçlerini bilerek oynuyorlar. Onu da söyleyelim. <clears throat> Serhat Gökmen demiş ki İtalya'da Napoli ve Lazio'nun transferinde hile yaptığını öne sürerek e, soruşturma başlatılmış. Vedat Muriçi ve Elif Elmas olayları da olabilir demiş. Ya ben açıkçası e, işte bizim rakiplerimiz ceza alsın, Avrupa'ya gidemesin, puanları silinsin, ligde ceza alsın. Buna bakmıyorum yani. Ben Fenerbahçe'nin, net söyleyeyim, bazılarınızın hoşuna gitmeyecek ama ben Fenerbahçe'nin ceza almasını istemem. Ben ne isterim biliyor musun? Fenerbahçe çok iyi olsun ama Galatasaray ondan daha iyi olsun. Bunu başarsın isterim. Ki şu an öyle gidiyor. Fenerbahçe Jorge Jesus gibi bir hoca getirdi. Dünya kadar da transfer yaptı. Ama Galatasaray'da çok akıllı hamleler yaparak şu an Okan Buruk yönetiminde Fenerbahçe'den çok daha iyi futbol oynuyor ve dört puan önünde. yedi puan önünde pardon, Fener daha almadı puan. yedi puan önünde. Evet. <clears throat> Ahmet Yordam, abi kanat transferi lazım mı? Bence lazım değil. Yani bence kanatlarda yeterince oyuncu var yani. Benim kişisel görüşüm. Ama günün sonunda Okan Buruk bilir. Ama ben mesela e, kimi alırdım? Dia Saba'yı alırdım. Mata'yı gönderip Saba'yı alırdım. Hoca e, Mata'nın abiliğine çok güveniyormuş. Takım içerisindeki tavırlarını falan çok beğeniyormuş. Bu yüzden tutacakmış galiba. Ama ben Dia Saba'yı alırdım yani. Ha, Mitso belki şey olabilir, gönderilebilir ama Mitso'yu da Okan Hoca istedi şimdi yani. Hemen bu kadar kolay vazgeçmesi de çok emin olamadım arkadaşlar. Ama ben <clears throat> e, Dia Saba'yı alırdım. Mertens'in arkasına koyardım. Mertens'i çıkarttığımda tak Dia Saba'yı oyuna atardım. Net de fark yaratırdı. İhsan Şahan, abi Fenerbahçe bizim düşmanımız değil. Ben öyle görmüyorum. Düşman olarak görmüyorum. Ama ezeli rakibimiz. Her yerde geçmek isterim. Futbol, basketbol, voleybol, kadın futbol, işte masa tenisi, hangi branşta olursa olsun Fenerbahçe'yi yenmek isterim. Ama ben Fenerbahçe'yi düşman olarak görmüyorum. <clears throat> Suplement Gurmesi kanalımıza katıl üyesi oldu. Demiş ki Rashica'nın böyle devam etmesi riski ve Yunus'un istenilen seviyeye ulaşamaması kanat transferini mecbur kılıyor gibi aslında. Ama Barış Alper Yılmaz da var. Ve Milot Rashica hani kopuk kopuk da oynasa yani gene gol asist katkısı verebiliyor. Murat Tunalı, Dia Saba'nın göbeği de seninki gibi abi demiş. Onun fiziği öyle. Göbekli değil o. Karın kasları fazla. Göbek gibi gözüküyor. Onun fiziği öyle. İnan bana. Bazılarının fiziği öyle. Şişman diyorsun, değil abi. Ozan Tufan da öyle mesela. Bazen tabii şişman da oluyor ama fit olduğunda da şişman gibi görüyorsun. Ya kemikleri iri ya da kaslar böyle çok e, patlıyor <laughs> diyelim. Ne diyeyim yani. Ben de şimdi e, çok da alanım olmayan konulara da girmeyeyim ama Dia Saba'nın ben fizik kalitesini beğeniyorum. Peki birazdan beş dakika sonra Musa Yıldız Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalında yayında olacak arkadaşlar. Bu yayına verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Galatasaray Nef saat yirmi otuzda Anadolu Efes'le karşılaşacak. Ee, Galatasaray Nef'e, yenilmez Armada basketbol takımımıza e, canı gönülden başarılar diliyorum. Maç on buçuk gibi biter. Ben de karşınızda olurum. İnşallah Efes'i yeneriz. Keyfimiz yerinde gelir. Moralimiz basketbolda da düzelir. Galatasaray'a başarılar dileyelim ve saat yirmi otuzda yine burada buluşalım. Şimdi müsait olanlar da Derin Haber bin dokuz yüz beşe Musa Yıldız'ın kanalına geçsin. Hoşçakalın arkadaşlar.